Göre de erkek çevren oluyor.
Sen ne diyorsun bu konuya? Bir saniye Cihangir abi araya girmek istiyorum ben burada. Sen ne diyorsun Mehmet abi bu konu hakkında?
Ben
Ressam da geliyor resmini yap bak dinle.
Bir dakika dur abi. Cihangir abi bir dakika. Cihangir, Cihangir abi. Cihangir Bey.
Sörfün o akustiğin yaptığını vup diyor yiyor.
ben de tamam.
Şimdi gel de müzik yap. Solfej.
Bir saniye Mehmet abi bir şey diyecek Cihangir abi.
Sol anahtarını koydun.
Ha, Ben de ben de şur ben de şuraya bir şey ilave ediyorum.
He. Ressam yer abi.
Evet Mehmet abi.
Ben de buraya bir şey ilave benim kadınlara işim olamaz. Olamazdı.
Benim ben zaten olmaz.
Benim kadınlara işim yok.
Ben PlayStation seviyorum abi.
Burada burada aslan gibi ekmeğimi bekliyorum.
Sabahtan akşama. Choco Press, ha.
Burada aslan gibi ekmeğimi bekliyorum.
Şerefiyle namusuyla.
Şerefi
Coca-Cola, Mocola.
Banka soy, banka
namusuyla benim burada benim
Sigara.
soymuyorum.
benim banka falan soymuyor. Benim kadınlara işim yok. Hiçbirini de tanımıyorum. Evlenme teklifi de etmedim. Bir şey de demedim.
Vallahi Danimarka'da ben bir yer biliyorum. Florya gibi ha.
Olabilir.
Böyle daha dünyada keşfedilmemiş. Oradan bir kere de dalgıçlarla banka arabalarıyla gir aldın gitti dünyada tüm parayı alırsın.
Tamam doğru tamam.
Ama yakalanırsan da dünyadaki en büyük baskın daha üstüne yok.
Tam ee, tamam. Ben de bunu burada
Hakik.